Rav Reuven A I konuşuyor. Katiyen olmaz. Dindar koşer bir kadın. İnternetteki tüm resimlerini, vesikalık fotoğrafını bile silmeli. İstisnasız hepsini. Bilginiz yok mu? Hala günah işliyorsunuz. Farkında değil misiniz? Ne demek istiyorsunuz? Ben mi öldüm? İşte buradayım. Bir resim çekip güzel olduğunuzu sanarak onu internete koydunuz. Facebook'ta, WhatsApp'ta, her yerdeler. Mayolu resimlerini hoş buldun değil mi? Okyanusta, teknede. Çok hoştu. Ama izleniyorsun. Sorunun var. Neden? Çünkü günah işliyorsun. İşte bu yüzden her koşer, yani her dindar kadının internetteki tüm resimlerini silmesi gerekiyor. İstisnasız vesikalık fotoğrafı bile olmamalı. Hiçbir şey kalmamalı. Şayet bir şiduş için değilse hiç kimsenin resminin olmaması gerekir. Neden mi? Marazi zihinler, marazi zihinler. Erkekler zihinlerini ifsad etmek için her şeyi yapacaktır. Ve bir kadının anlaması gerekir ki erkekler kadınlar gibi düşünmez. Kadınlar bir erkeği görür ve kişiliğini düşünür. Erkekler bir kadını görür ve hayvan sürüsü gibi görürler. Hanımlar, bu gerçek. Bu kesin bir gerçek. İstisna yok. Gerçek bir Torah öğrencisi, yani helal ve Tanrı korkusu taşıyan biri kadınlara bakmaz bile. Asla bakmaz.